Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Porto'ya uçuyoruz. Şu anda Lüksemburg'dayım bir arkadaşımla. Buradan bir aktarma yapacağız. Kaldığım yerden Lüksemburg'a otobüsle bir saatte gidebiliyorsunuz. O yüzden buradan Porto yolculuğumuz başlıyor. İyi seyirler.
Musst du auf dem Penalty etwas sagen.
Merhaba arkadaşlar. Şu an Lüksemburg Havalimanı'ndayız. Arkadaşımla beraber. Buradan Porto'ya bir yolculuğumuz var. Aldığımız bilet fiyatı çok komik. Ryanair'la uçacağız. Ryanair'la uçacağımız için fiyat açıkçası 36 euro.
Nein, nicht hier.
Miniş diye.
Wo war die Chicken today?
Girmeden önce bunun gibi şişe gibi su almıyorlar bildiğiniz gibi.
Umut, musst du jetzt haben. Ich denke, es Flugzeug, wir können etwas trinken.
Şu anda kontrolden geçeceğiz. Avrupa sınırlarında genelde pasaport kontrolü olmuyor. Direkt geçebiliyorsunuz. Arkadaşlar şu an kontrolden geçtik. Böyle aynı Duty Free gibi yerdeyiz. Hatta böyle hediyelik şeyler var, eşyalar. Böyle gözlükler. Pasaport kontrolünden geçtik. Son adım kaldı. Bundan sonra da uçuşa geçeceğiz. Uçuşa geçmeden önce burada teknoloji fiyatlarını da göstermek istiyorum. Bu hangi iPhone'muş? iPhone 12. Böyle 993 euro. Çok iyi. Burada hoparlörler var şu anda. Ses yani 125 euro. Çok iyi ya.
30 Euro.
30 Euro.
Aber schön, ne? Mach Foto.
Welche Marke gibt's denn?
Vielleicht meine Mutter sagt, okay, ich einer für mich.
Böyle güzel saatler de var. Buradan mesela yakınınıza uçağa binmeden önce güzel hediyeler alıp yanınıza yurt dışından götürebilirsiniz.
Arkadaşlar şu anda uçak geldi ve birazdan bineceğiz. Bilmiyorum gecikme oldu mu olmadı mı ama tam 45 geçe uçması gerekiyordu. Bakalım uçuşumuz nasıl geçecek. Ben de çok heyecanlıyım şu an. Arkadaşlar şu an Porto'ya geldik. Tren o kadar eski ki yani anlatamam. Şu anda Porto merkeze gidiyoruz. Elimize böyle bir bilet aldık. Bu bileti de tabii kullanamadık daha doğrusu. Şu an sesten pek anlaşılmıyor ama merkeze indiğimizde video çekeceğim. Videoya devam edeceğim. Merhaba arkadaşlar tekrardan. Şu anda hostele geldik. Böyle bir hostel var. Biliyorsunuz böyle hostellerde kaldığınız zaman birçok kişi yani böyle yataklı, ranzalı bir şekilde kalıyor. Şu anda aşırı yorgunum. Portekiz'e gelmemiz 2,5 saat sürdü uçakla. Ve bulduğumuz hostel tam şehrin ortasında, istediğimiz yere yürüyerek gidebiliyoruz. Birazdan yemek almaya gideceğiz. Cidden aşırı yorgunum. Biraz üstümü değiştirdim. Çünkü Almanya'dan gelirken giydiğim kıyafetler biraz terledim onlarla. Biraz rahatsız etti beni. Şu ana kadar oteli güzel bulmuş bulunmaktayım. Yani oda şu an yeterli olduğunu düşünüyorum. Odada benim arkadaşımdan ve benden başka kimse olmayacak. Şu an hani gidene kadar diye düşünüyorum. Daha iyi açıkçası. Böyle gezi yaptığınız zaman böyle hostellerde kaldığınızda cidden daha Avrupa'da daha uyguna geliyor. Buraya toplam 20 euro ödedik açıkçası 3 gece için. Cidden çok iyi. Normal bir otelde kalsanız günlüğü 90-100 euro gibi bir şey. Zaten uçak biletini bile hani kaç euroya aldık? Gidiş geliş 36 euroya aldık. Çok fazla bir şeye de para harcamadık açıkçası. Hedefim genelde Avrupa içinde gezerken olabildiğince ulaşımlarda ya da otellerde daha minimum para harcayıp işte ne bileyim dışarıdaki başka aktiviteler ya da o yemeklere harcamak daha mantıklı geliyor bana. O yüzden böyle bir seçim yaptım ve birazdan döner yemeğe gideceğiz. Görüşürüz. Herkese Porto sabahından günaydın arkadaşlar. Şu anda Porto'da ilk günümüz. Sabah kalktık hostelimizden ve şu anda bizim belirlediğimiz bir Atlantik Okyanus diye göreceğimiz, gezeceğimiz bir yer var. Bayağı bir büyük ve güzel. Oraya gidiyoruz.
Arkadaşım navigasyondan yolu açtı. Haritaya bulmaya çalışıyoruz. Şu anda böyle yollara baktığımda dar sokakları var Portekiz'in. Aynı nasıl diyeyim, Brezilya'da olduğu gibi. Hani Brezilya'nın sokaklarına anımsatıyor. Cidden hoşuma gitti. Ve hep burada böyle yokuş yukarı çıkıyorsunuz. Buraya ilk defa gelecekler için şöyle söyleyebilirim. İlk defa geliyorsanız rahat bir ayakkabı giyin. Ya da ne bileyim yani güzel sağlam ya da rahat bir pantolon da olabilir ya da eşofman, gezmek amaçlı. Çünkü Almanya'da böyle yokuşlar yok. Biraz da Türkiye'yi anımsattım açıkçası. Türkiye'nin de böyle yokuşlu yollar oluyor. Ama şöyle baktığım zaman binalar hep eski, tarihi. Hoşuma gitti. Bakalım. Gideceğimiz Atlantik Okyanusu nasıl? Onu çok merak ediyorum. Şu anda karşıya geçtik. Güvenlik konusunda şunu söyleyebilirim. Dün akşam biraz gezdiğimizde belli bir saatten sonra biraz değişik değişik insanlar vardı. Ve her sokak başında uyuşturucu gibi madde satıyorlar. Dün bize de teklif ettiler. Tabii biz yok dedik. Bu arada burası böyle tatlı türü yer. Bir şey alacaksanız. O yüzden geldiğinizde dikkat etmeniz lazım arkadaşlar. Turist olduğunuz çok belli oluyor dışarıda. Size gelip sokak satıcısı teklifler sunabiliyor. İşte ne istersin bilmem ne ve şunu da fark ettim. Sürekli sokaklarda polis var. Yani her gittiğim yerde bir köşede böyle bir ileride polis arabası duruyor. Onu da iyi buluyorum açıkçası. Şu anda kahvaltı yapacak yer arıyoruz. Daha kahvaltı yapmadık. Bakalım. Arkadaşlar şimdi böyle bir yerdeyiz. Gerçekten manzara mükemmel değil mi? Buradan böyle aşağı doğru yürüyorsunuz ve karşınıza çıkan gece kondulu, böyle deniz manzaralı, yüksekten görebileceğiniz manzara. Cidden Portekiz'i ben çok beğendim. Ve hava da şu an bugün şansımıza mükemmel.
Gelmeden önce de bakmıştım zaten. Almanya'da şu an yağmur yağıyor. Burada insanlar köpeğini çıkarmış, gezdiriyor. Ya tam şu an tatillik yani. Hani hava biraz daha sıcak olsa hani diyeceğim ki güneşlenmelik hava var. Ama şu an bu hava bile terletiyor insanı. Üstünde uzun kollu olmasına rağmen cidden çok beğendim Portekiz'i. Gelip görünmesi gereken bir yer. Buradan tam karşıdan evleri böyle görebiliyorsunuz. Cidden çok güzel. Şu anda biz hala market <laughs> bulmaya gidiyoruz. Bulamadık. Navigasyonu açmıştım. 9 metre kaldı. Bakalım market fiyatları nasıl? Market fiyatlarını da çok merak ediyorum. Normalde Portekiz için ucuz diyorlar. Market fiyatları olsun. Bakıp göreceğiz. Arkadaşlar şu an bir marketteyiz. Böyle portakal var. 1.19 euro. Hı? Merhaba arkadaşlar, şu an Atlantik'teyiz. Porto'nun çok güzel bir hava var gerçekten bugün. İnsanlar gelmiş balıklarıyla, balık tutma aletleriyle, oltayla. Cidden Porto beni yanıltmadı. İnternette gördüğüm gibi hani insanların vlog çektiği kadar, video çektiği kadar varmış. Keşke burada daha fazla zamanımız olmasını isterdim. Şöyle 2 hafta güzel zaman geçirelim ama maalesef birkaç gününe geldik. Toplam 3 gününe ama olsun. Bundan sonraki planımız Braga. Braga'ya gideceğiz daha. Bilmiyorum nasıl başaracağız. Porto'da birkaç daha göreceğimiz yerler var ama eğer planladığımız giderse oraları da göreceğiz. Ama bundan sonraki durağımız Braga olacak.